Arkadaşlar. Bir saniye. <laughs> Oyunun sesini kısalım. <laughs> Arkadan gelen sesler için kusura bakmayın bu arada. Şimdi bu saçı değiştirmem gerekiyor. Diyeceksiniz ki abla bu kıyafetler ne? Hoppa. Şimdi bunun için ne koysam? Bıcırık mı koysam? Bıcırık mı koysam senin ismini sen? Turkuaz daha çok mu yakışıyor acaba? Turkuaz turkuaz. Ya bir ateş tilkisi ve siyah tilki boynuzlu ata nasıl ben bunu almış olabilirim merak ediyorum gerçekten. <laughs> Şimdi kişi gelmesini bekliyorum canlı yayına. Az sonra neden böyle kıyafetler giydiğimi açıklayacağım zaten. Öncelikle oyunun sesini kısacağım birazcık daha. Şöyle. Kıstım. Şu anda keşfetim açık değil galiba. Çünkü normalde bu saatte çok yayın yapmıyorum. Neyse birazcık bekleyelim. Ben de aynı zamanda Monster Lab'a gireceğim sıkılmamak için. Hoppa. Şimdi Monster Lab'a girelim. Ya keşke bu saçı seçmeseydim be. Rengi güzel ama saçın tipi kötü. Çeşidi kötü yani. Çeşit ne alaka? Söyleyemedim. Kelimeyi bulamıyorum. Neydi? Stili stili. Sonunda buldum kelimeyi. Merhaba. Esya Ezogelin. Yo yo güzel, çok güzel. Sağ olun. Hoş geldin Doriş. Bir bakalım ben hangi hesaptayım? Tahmin et. Ve sence bu hesaba ne yaptım?
Sana sabahtan beri yazıyorum, niye bakmıyorum? Ben Snap'e bakmıyormuşum. Unutmuşum Snap'e bakmayı. Film izliyordum arkadaşlar. <laughs> Bu sebepten dolayı kimsenin mesajına bakmıyormuşum. Çünkü bildirimlerim de kapalı, fark etmedim. Geldi geldi geldi. Aa, saklanamadım. Saklanamadım. Nasıl oldu o iş? Saklanamadım. Neyse. Öbür oyuncuları izleyeceğim. İkisi pek var. Ben nasıl direkt şey oldum ya? Neyse, bir tane kartuş götürdüm. Bir tane. Hesabın kıyafetlerine bak. Göstereceğim de gösteremiyorum. Abla adın kodun ne? Bu hesabın adını kodunu verebilirim size. Kodunu hatırlamıyorum ama koduna bakmam lazım. Kodunu ezberlemedim. Bu hesap benim 2020'de açtığım hesap arkadaşlar. Uzun zaman sonra bu hesabı kullanmaya karar verdiğim için hesabın e-postasını ve şifresini değiştirdim. Artık bu hesaba da erişimim var. Aslında erişimim vardı ama oyunu silip geri yüklemek zorunda kalıyorum. Artık bu hesabı da kaydettiğim için bu hesapla da yayın açacağım ve size 2020'deki hesabımı gösterebilmiş olacağım. Bu benim oyundaki ilk hesabım normalde. Ben bunu bayağıdır kullanmıyorum ama çok nadiren giriyordum. Bu hesapta çoğunlukla kreatörleri ekledim aynı zamanda. Aha kız, ne oldu? Senin ismin ne öyle ya? Her neyse. Şimdi başka ne diyecektim? Ben başka size ne anlatacaktım? Ha, yakında yeni video yüklemeyi düşünüyorum. Onu söyleyecektim. Kodumu şu an kendim de bilmiyorum. Bana sorma. Yok, 2019 saçı olan bu hesap değil. 2019 saçı olan bu hesap değil. 2019 saçı olanın da şifresini değiştirdim. Ona da artık erişimim var. Onu da şey yapıyordum. O da başka bir Google hesabına bağlıydı. Onu da oyunu silip yükleyerek giriyordum. Onu da bir Google hesabına bağlamıştım ben. Eklerim Emine, eklerim. Sena Doğanay, seni de eklerim. Şimdi. Hadi ya, kartuşları götürmüyorlar. Hadi kartuşları bulsalar keşke. Bak boşta iki kişi var. İki tane de boşta kartuş var bulmalara gereken. Ya canavarın ağzına doğru gidiyorsun. Dostum. Hadi başarırsın. Onun da saçı benim gibi pembeymiş. Son zamanlarda bir pembe furyası mı var? Bana böyle geliyor. Hayır, canavar geliyor. Sen gidiyorsun canavarın olduğu tarafa.
Evet kanka ama o hesabın şifresi değiştirilmiyordu. Sonra ben o hesabı birisine verdim. Ve hesabı verdiğim kişi ne yapmış ne etmişse hesapta defalarca kez denemiş benim denediğim gibi. Ve kendisi nasıl başardı bilmiyorum, şifresini değiştirmiş geri. Bana sonradan geri verdi. <laughs> Dedi ki şifresini değiştirdim, al bunu. Ben o hesabın şifresini değiştirmek için her şeyi yaptım ama değiştiremedim. Ben değiştiremediğim şifreyi nasıl onlar değiştirdi gram bilmiyorum. Yalnız ben az önce bayıldım, fenalaştım. Aa, geçmiş olsun. Sabunum düştü. Ben alırım efendim. <laughs> Şimdi. Hadi be, herkes öldü, bu kaldı. Kız. Öleceğiz herhalde. Dur bakayım. Canavarın yakında kartuş var mı diye bakıyorum da. Canavarın yakında kartuş var mı? Oğlum hepsi şurada. Biri burada, biri burada, biri burada. Ya Allah kahretmesin. Hepimiz takla açan uzaylılara dönüştük yine. Merhaba Simoş, hoş geldin. Sabunum düştüğü şey yapsanız arkadaşlar. Engelsenize, banlasanıza. Ne oynuyorum? PK XD'de oynuyorum. Ya ben başka oyuna geçeceğim artık. Gerçekten çok bıktım. Bir şey diyeyim mi? Yani size garip gelebilir benim bu oyundan sıkılmış olmam. Çünkü diyorum ki ben bu oyundan sıkılmam sıkılmam. Aslında tam sıkılmadım. Nasıl sıkıldığımı söyleyeyim size. Ben bu oyunu her zaman oynamaktan sıkıldım. Yoksa ben PK XD'yi her gün girer oynarım yine seve seve ama sürekli oynamaktan artık gerçekten bıktım. Farklı oyunları da oynamam gerektiğini düşünüyorum artık. Siz de ne düşünüyorsanız artık onu yazın yani.
Geldim. Anam geçmiş olsun Doriş. Markete gitmiştik. Başım döndü, sonra bir şey görmedim. Bir yere çömeldim. Sonra bir şeyler yedim. Markette insanlar bana yardım etti. Sonra marketin üstüne oturup bir şeyler yedim. Ben de geçen gün gece 3'te su şey yapmaya kalkmıştım. Su içmeye kalkmıştım. Birazcık da yüzümü yıkayayım dedim. Çünkü kaos görmüştüm işte. Gittim yüzümü yıkadım, su içtim falan. Yerimden bir kalktım, benim gözler karardı. Ben artık yere düşecektim. Nasıl ayağa kalktığımı gram bilmiyorum yani, sormayın. <laughs> Kanka bu hesap bende nasıl ekli? Ekli kanka. Sen bir şu mayoya bakar mısın? Şu mayoya bak. Şunun güzelliğine bakın. Aşırı güzel değil mi? Bu şu an çoğu kişide yok. Şuna bakar mısın? Unicornlu mayom var benim. Simidi de var. Simit zaten mayo. Simitli mayo. <laughs> Konuşamadım. Nasıl bir tür mayo bu ya? Anlamadım ben. Kendim de anlamadım. Simitli mayo. <laughs> Her neyse. Bayağı fenalaştım ya, çok kötüyüm. Annem diyor ki bembeyaz oldu, çok korktum dedi. Ay geçmiş olsun ya. Allah yaşatmasın öyle şeyler. Abla beni ekler misin? Venüs 990 432. Eklerim tabii ki, şu maç bitsin ondan sonra şey yapacağım. Play koda ne verirsiniz? Verebileceğim petlerim var. Şimşek Pegasus gibi. Binek Şimşek Pegasus'a da tabii. Bildirim yeni geliyor. Canlı yayın bildirimi anca mı geldi? Gerçekten YouTube'da Uzay abinin dediği gibi bildirimlerde sorun var bu arada. Arkadaşlar. Bence bu tarafta var kartuş. Bu tarafta da yokmuş. O halde gidelim şu tarafa doğru. Abla beni ekle lütfen. Tamam ekleyeceğim sizleri ama geliyor canavar, geliyor canavar geliyor. Bu hesaptan eklediğim kişileri şey yapacağım. Sonradan çıkarmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü bu hesabı herkese eklemek istemiyorum. Öbür hesaplarımda çoğu kişi ekle. Sizlerle aynı zamanda bu elinde bulaşarak da arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Oradan kabul ederim. Çünkü arkadaşlık yerim dolu olduğunda bug ile kabul ediyorum ben. Bu hesap benim 2020 hesabım olduğu için buraya özel, benim için özel olan kişileri eklemek istiyorum. Sadece bu seferlik sizlere ekleyeceğim. Bu seferlik yanıma gelmeniz için ekleyeceğim. Ama sizleri sonra çıkarmak zorundayım arkadaşlar. Bunu öğrenmen, yani bunu bilmenizi istedim. Çünkü nasıl desem, hesap benim için özel olduğu için aynı zamanda hesapta özel kişilerin de ekli olması benim için iyi olur.
Olmazlara inat. Ay, o sözü duyunca ben. Ne bileyim böyle şey geliyor aklıma o sözü duyunca benim. Anılarım falan aklıma geliyor. Kartuş burada olabilir. Burada hep kartuş oluyor. O yokmuş. Nereden geliyorsun? Bu sefer saklandım. Bu sefer saklandım. Bu arada bu hesaptaki kanat da çok güzel. Ben bu kanadı çok seviyorum ve ben de bu kanattan kaç tane hesabımda var bilmiyorum ama bu kanadı almayı çok istiyordum ben. Ve bu hesabımda olması benim işime çok yarayacak. Çünkü ben bu kanadı sürekli kullanırım. Bu da eski bir kanat. Canavarın arkasından koşarken ben. Bana para verin. Bana da verin. Oyuna yatıracak param yok. Bir şey peşimden mi geliyor? Oo, şuradaymış bu. Abla benim 5 hayvanım varsa var, ayıcık varsa verir misin? Ya şöyle bir şey benim. Yani benim de çok fazla şeyim yok öyle. Oo, geliyor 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 geliyor. Geldiğini görmemişim. Gir bakayım şuraya. <laughs> Aa, yeni oyuncu musun? Değilim. Bence tişörtüme bakmalısın. Tişörtümün ne zamandan kaldığını çok fazla insan bilmiyor yani bunun ne kadar özel olduğunu. Bu arada PK XD'nin 6. yıl dönümü geliyor arkadaşlar. Yani ben PK XD'ye başlayalı ve PK XD'nin gördüğüm 5. şey olacak. 5. yıl dönümü olacak bu. Ben de seninle oynayabilir miyim? Ha, saçımdan dedin. Evet. Gözükmüyor çünkü, evet doğrudur. Saçımdan dolayı yeni oyuncu zannediyorlar bu hesaptayken de değilim. Bu hesapta sizleri ekleyeceğim. Ama sonradan silmek zorundayım bakın. Bu hesaptaki kişileri herkes hepsine şey yapacağım, söyleyeceğim. Hepsinin adını kodunu bir yere yazacağım ben. Sonradan geldiğinizde size diyeceğim ki işte sen ben de ekledim, ben seni çıkardım, başka hesaba ekleyeceğim seni. O hesabı eklemem için şu building'e gel diyeceğim. Geleceksiniz, o şekilde yapacağız. Ama benim de oyun yükleyecek param yok. Bu oyun paralı değil ki arkadaşlar. Neyse şimdi ben reklam izleyeceğim arkadaşlar ve birkaç tane video fikrim var sizlerle yapmak için, onlardan bahsedeceğim. Hemen reklam izleyip geliyorum.
Geldim. Annem hiçbir şey izin vermiyor ki paralı şeylerin hiçbirisine. Vallahi ben de gizli yatırdım bugüne kadar arkadaşlar. Yani benim böyle ilk başlarda annemden izin aldığımı düşünenler öyle düşünmesin. Çünkü ben de gizlice yatırmak zorunda kaldım. Çünkü bana hiç izin vermiyorlardı. Ben de gidip ucuz şeyler alıyordum. Eskiden de her şey ucuz olduğu için fark etmiyorlardı. <laughs> Ama sonradan öğrendiler, biraz kızdılar yani beklediğiniz gibi. Ama o kadar da çok kızmadılar ve bana bundan sonra play code da almaya başladılar. Derslerimi düzelttikçe bana daha çok play code alıyorlar ve daha çok şey alabiliyorum. Bu sayede ben de oyuna para yatırabiliyorum yani. Ama son zamanlarda play code bulamıyorum. Marketlerdeki play code şeyleri, sistemleri kapalı nedense ve benim play code'a ihtiyacım var. O yüzden bana herhangi bir play code teklifi sunulduğunda direktmen cevap veriyorum. Uçurtmam var mı? Bu hesapta mı? Çıkmıştı sanki bir tane uçurtma bana. Yok, öbür uçurtma çıkmamış. Bu çıkmış. Bu çıkmamış daha doğrusu. Bunu kendim almıştım. Bak uçurtma. Şimdi arkadaşlar sizi bu hesaba ekleyeyim ben. Hala oyundaymış. Burada beni Kolaps niye eklemiş bilmiyorum. Kolaps ayrıca bu kreatörmüş de kreatörden mi atılmış sanki tişörte bakınca. Ben hiç tanımadığım, hatırlamadığım insanlar var burada. Yani ben de bu hesabı görünce şok geçirdim. Roxy bile ekli burada. Barbaro da ekli. Benim eski hesabım ekli. Bakın burada da aynı kanat var. Ben ablamla birlikte Raven kıyafeti aldım. O ablamın parasıydı. Revo Haygmo. Sümeyye bir şey diyeceğim. Ben seni ekliyorum buraya. Yerin varsa kabul edersin. Yerin yoksa isteği yeri sileceğim ama. Çünkü bu sefer başkasına istek atamıyorum.
Marvel. Marvel. İlginç ve güzel. Karakter güzelmiş. Beni de ekler misin? Eklerim arkadaşlar. At kod söyleyin. Bu arada nasıl yaptığımı bilmiyorum ama arkadaşlar ben bunu bakın. Kaç tane pet aldığımı söyleyeyim size. Gri sultan papağanı bakın, parlak gri sultan papağanı. Yanında 5. seviye kar baykuşu, 5. seviye neon doğan. Ve ne aldım? Ne aldım yanında? Yanında tam olarak ne aldığımı hatırlamıyorum ama parlak pet aldım ben. İki tane efsane vererek. Birisi bebek şeydi.